Bugün de sana yazmak istedim. Aklıma geldin, yazdım bir şeyler. Sendin bana aşkı öğreten, sonra da çekip giden. Hani beni çok seviyordun, hani benimle hep kalacaktın. Olmadı, sen de çıktın yalancı. Bak işte sensizlik beni ne hale koydu. Hep gülen gözlerim yaşlarla doldu. Söylesene sonumuz bu muydu? Hayat gerçekten beni çok yordu. Dört duvar çıkmaz bir yola koydu. Şimdi gidiyorum bu şehirden. Ne seni seven biri var artık, ne de seni bekleyen biri. Gittiğin o adamla mutluluklar dilerim sana. Sen kendi yolundasın, bense kendi yolumda. Artık arama beni, sorma, unut gitsin. İstediğin gibi her şey burada bitsin. Hoşça kal, hoşça kal. Ben Umut Kolik. A K Records, Special for M C Mustafa ve Aziz Karakurt. Sevgi ve saygılar.